Bahçem olduğu gibi halkalı lekeydi. Üzerinde yaprak yoktu. Yaklaşık bir 4-5 aylık 3-4 uygulamadan sonra bahçedeki değişimim süperdi ve karşılığında çiçek tutumum çok iyiydi. Ve karşılığında sezon sonu başarılı bir şekilde aldık. Buradan genç çiftçi arkadaşlar, özellikle benim gibi işe yeni başlamış amatör olabilir ya da gelenekten gelmiş 50 yıllık çiftçi de olabilir. Onlara tek tavsiyem şudur. Lütfen kendinizi artık güncelleyin. Güncellemenin yolu bence Agroida'dan geçiyor. Mutlak surette herkesi AGROİDA ile tanışmaya davet ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Valla bu yıl sürgünlerimiz çok güzel. Halkalı leke olayını bitirdik. Şahane. Ben halkalı lekeyi bir türlü kesemiyordum. Ama bu sene halkalı leke olayı bitti. O yüzden bu sene halkalı leke olayını çözünce sürgünlerimiz de büyüdü. Gelecek yıla hazırladı. AGROİDA ile gelecek tarımda.
AGROİDA ile tanıştıktan sonra yine sorunum olan, çözememiş olduğum bugüne kadar halkalı leke problemini çözmüş olmaları, buna bağlı da verimlilik artışı benim arazilerimde gözlemlediğim noktalar oldu. Sağ olsunlar. İyi ki onlarla tanışmışım. Bugün bu noktada birlikte bu çekimi gerçekleştirdik. Kendilerine teşekkür ediyorum.
AGROİDA ile geçen sene Ocak ayından itibaren yapraktan uygulamaya başladık. Ağaçlarımda yaprak yoktu diyebilirim size. Yani bu ilk uygulamadan sonra ağaçlarda çok büyük canlanma oldu. Renkleri değişti. Sürgünler yaklaşık 20-25 santim, 30 santime yakın sürgünler oluştu. Ağaçlarımın kötü durumda olmasına rağmen ilk senede bile çok iyi ürün aldım. Herkese de tavsiye ederim tekrardan.